Hayır arkadaşlar, bugün tabii ki yatağımın kılıfını bu şekilde çıkarmayacağım. Çünkü yatağımın kılıfı fermuarlı. O yüzden size bugün Ikea'nın yatak kılıfını yıkama videosu çekeceğiz. Bakalım nasıl yıkayacağız. Arkadaşlar karyolamızın kılıfını söktük. Şimdi onun için suya ben bol miktarda karbonat, yani belki bir çay bardağı şekli olur, yani beş altı kaşık bol bol atacağım.
Üç.
Çünkü bol olduğu zaman lekeleri daha güzel çıkartıyor. Yani ben bunu on kaşık falan attım herhalde.
Dokuz oldu.
Dur bir tane daha atayım, gönlü kalmasın. on olsun. <laughs> Sonra şöyle bol bir çamaşır sodası, bir avuç atıyorum bunu da. Bir avuç çamaşır sodası attım. Sirke de şu an burada.
Ne sirkesi onu da söyle.
Bunu da beyaz sirke. Zaten beni takip edenler bol bol beyaz sirke kullandığımı görürler. Evet, aktif oluyor orada. Yani bir iki su bardağı olmuştur. Göz kararı bir sirke attım içine. Şimdi bu, bu bunun içinde eriyecek. Daha sonra karyola örtümüzü e, bir gece suda bekleteceğim. Yarın yıkamaya, yarın yıkamaya devam edeceğiz bunu.
Ben şöyle alayım.
Bunun sökümünü zaten size gösterdim. Ikea'dan aldığım karyola örtüsünü on yıldır cesaret edemiyordum. Hep halı yıkama makinesiyle yıkıyordum. Ama bu sefer bu şekilde leğene bastırıp bir gece önceden yıkayacağız. Yarın ertesi güne lekelerin, kirlerin nasıl aktığını beraber izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir gün önceden e, suya bastığımız yatak kılıfımızı e, şimdi biraz çiğnedi eşim sabahleyin. Onu şimdi çıkan suyun, evet suyunu göstereceğim size.
Dün öğlen bırakmıştık böyle.
Şurada güneşten ne kadar görünüyor bilmiyorum ama bayağı bir kirini akıttı yani.
Akıyor şu an.
Şimdi bu suyu değiştireceğim. Şimdi de Arap sabunu ve soda koyarak tekrardan bir temiz su dolduracağım.
Tamamen.
Şimdi bu suya karyolanın örtüsünü, yatağın örtüsünü tekrar basacağız. Tekrar çiğneyeceğiz. Ben şimdi diyeceksiniz ki bu kadar kirli bir yatağın üstünde nasıl yattınız? <laughs> Yani halı yıkama makinesiyle yıkıyorduk senede bir. Tabii üzerinde koruyucu, alezi, lastikli çarşafı. Onun üstüne seriyoruz ama tabii böyle kılıfını çıkardığın zaman bu kadar kirin akacağını ben bile bilmiyordum yani. Şimdi yatağımızı yıkadık, kurudu. Kılıfını geçirmeye sıra geldi. Ee, şimdi kendisinin böyle sarı süngeri olduğu için ben üstüne daha kolay geçmesi için kılıfının içine alezi altına sermeyi düşündüm. Bu şekilde alez içindeyken geçirme işlemini yapacağız. Bakalım nasıl geçeceğiz? Kolay mı geçeceğiz, zor mu? Ben de bilmiyorum. Çünkü ilk defa çıkardım yatağın örtüsünü. İlk defa geçirmeye uğraşacağız bakalım. Hadi. En başta fermuarın açık olan bölümünden uğraşıyoruz.
Tamam. Böyle.
Hayır, şöyle yukarı doğru çekeceksin.
Hı.
İçini sokacağız da. Ha, şu şekilde. Şöyle bir yukarıdan bir aşağıdan, bir yukarıdan bir aşağıdan yaparsanız biraz daha kolay olur. Burayı böyle yukarı çekmeye çalışalım önce biraz.
Ha.
Böyle yöntemimiz böyle olsun. Şöyle.
Şöyle yapayım ben. Heh. Şimdi ben de şuradan destek atabilirsem atayım. Ama tek taraftan nereye kadar gidebiliriz?
Şöyle. Dur işte biraz oradan yapacağız, biraz buradan, tamam mı?
Şu altının şurası boşsa heh, eğri gidiyor bu da.
Heh, tamam.
Tamam.
Şunu bak katlayarak katlayarak şu şekilde.
Öyle mi?
Dışına doğru şu şekilde.
Benim iş becerisi sıfır. Hiçbir faydam yok. <laughs> Dur şimdi tarafını biraz çekeyim. Heh, süper oluyor.
Şu ortayı da alalım.
Şimdi şunu kıvırıp biraz daha. Değil mi? Şöyle biraz daha kıvırdım.
Ha, kıvıra kıvıra şey.
Sen orayı hemen hiç boş değil mi?
Evet, yapamıyorum ben. Boyum da yetmiyor ya.
Bak şöyle sağdan soldan. Evet, tarafını da geçeyim bir dakika.
Yatağın üstüne geçiyor önce.
Sen oradan atlarak getiremiyor musun?
Pek faydam olmuyor ki buradan benim.
Atlarak getiremiyor musun?
Biraz biraz az az getirebilirim.
Heh, aslar gel buraya.
Neyse, bunu on yıldır çıkarmadığım kadar varmış. Çok da kolay, çok da kolay değilmiş geçirmek.
Bir on yıl çıkarayım. Dur şimdi tarafını biraz çekeyim. Heh, süper oluyor.
Şu ortayı da alalım.
Şimdi şunu kıvırıp biraz daha. Değil mi? Şöyle biraz daha kıvırdım.
Ha, kıvıra kıvıra şey.
Sen orayı hemen hiç boş değil mi?
Evet, yapamıyorum ben. Boyum da yetmiyor ya.
Bak şöyle sağdan soldan. Evet, tarafını da geçeyim bir dakika.
Yatağın üstüne geçiyor önce.
Sen oradan atlarak getiremiyor musun?
Pek faydam olmuyor ki buradan benim.
Atlarak getiremiyor musun?
Biraz biraz az az getirebilirim.
Heh, aslar gel buraya.
Neyse bunu on yıldır çıkarmadığım kadar varmış. Çok da kolay, çok da kolay değilmiş geçirmek.
Bir on yıl
Hep şey yapar, makara yapar diye.
Evet, tut
Aşağı tarafı başa kadar geçemedim.
Bitiyor bak, bitiyor aynen.
geliyorum, dur geliyorum. Heh, tamam şimdi yatıralım. Biraz da diğer tarafa.
Hayatta nasıl benim değil mi?
Yok yok gelmez, diğer tarafı gelmiyor ya. Biraz da öteki tarafı yapalım. Allah.
Hadi gel gel. Dursun dursun dur.
Bizim videomuz durmuyor ki.
Arkadaşlar yatak Ikea'nın yatağı. Belki bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Ikea'da yataklar bu şekilde fermuarlı. Ee, diğer tek kişilik yatakların fermuar alanı daha büyük. O yüzden daha kolay çıkartıp yıkayabiliyorum kılıfını. Ama bunun daha küçük bir alan olduğu için cesaret edemiyordum. Dedim ki artık fermuar yırtılsa bile ufak tefek dikiş bildiğim için dedim orayı dikerim. Önemli değil ama bu kılıfı dedim yıkayacağım bu sefer. Zor olsa da başardık yani.
Tamam, şimdi diğer tarafı yine. Bayağı şekle giriyor burası. Şu üstten bir yerdeyken aslında deneyim, dur bakayım.
Altı nasıl asılacağız? Altı gelecek mi?
Böyle daha rahat geldi bence.
Evet, bir erkek gücü kesinlikle lazım yani. <laughs> Yoksa benim gücüm yetmezdi bunun hepsine. Dur öyle sadece ben biraz devirelim. Devirelim biraz.
Dur işte babam hallet.
Hadi gel yani. Şey yapalım diğer tarafta. Dur öyle sadece ben biraz devirelim. Devirelim biraz.
Dur işte babam hallet.
Hadi gel yani. Şey yapalım diğer tarafta. Başardık. Oldu bitti, sona geldik. Tamam şimdi şöyle kaldıralım. Şimdi şu kadar bir fermuarı var. Şuradan itibaren de fermuarı kapatıyoruz. Yani fermuarı biraz daha büyük yapsalar daha iyi olur. Ama yine de işimizi gördük.
Evet.
Hadi sen çekim yapıyorum.
Ya tamam, taşıyacağız onu.
Benim zıpladığımı mı göstereceğim?
Ömer sen zıpla bakayım. İyi olmuş mu? Heh, tamam hadi gel.
Bir de sırt.
Evet arkadaşlar son halini size göstereyim ama keşke sökerken ilk halini de çekseydim. Söktükten sonra aklıma geldi video çekmem. Çünkü ben de YouTube'da aradım ve Ikea'nın yatak örtüsü nasıl sökülür, nasıl yıkanır diye bir video bulamadım. O yüzden ben de böyle bir video paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi gerçekten tertemiz oldu. Deneyecek olanlar yorumlara bekliyorum. Denerseniz yorumlara mutlaka yazın. Kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın.
Benim